Evet, yağışın dağılışı önemli bir konu. Birçok soru bununla alakalı. Yani çok basit olarak haritalı sorular da geliyor. Neresi yağışlı, neresi kurak? Bunları bilmek bize avantaj sağlıyor. Onun için bunları bir gözden geçirelim. Dünyada en çok yağış alan yerlerle başlayalım. Şimdi dünyada en çok yağış alan yerler ekvatoral bölge, bir kere başta burası var. Hemen orayı yuvarlak içine alayım. Burası ekvatoral bölge, Amazon çevresi. Şurası Kongo havzası çevresi ve Afrika'da ekvatoral e, enlemler. Ve hemen aynı enlemlerde yine Endonezya, Malezya e, bu ara. İşte buralar dünyanın en çok yağış alan yerlerinden bazıları. Bunlar niye çok yağış alıyor? Çünkü buralarda e, şey var, alçak basınç alanı var ve bu alçak basınç alanı sürekli konveksiyonel yağışlara neden oluyor. O yüzden burada çok e, <clears throat> yağış oluyor. Peki başka? Muson bölgesi. Bakın şurası. Güneydoğu Asya, Muson bölgesi. Peki burada neden çok yağış var? Burada da muson rüzgarları, yaz musonları buradaki dağlara çarpıyor, yükseliyor, yoğunlaşıyor ve yamaç yağışlarına yol açıyor. Dünyada en çok yağış alan yer de hatta burada Hindistan'ın doğusunda Cherrapunji denilen bir yerdir. E, tam on iki metre yağış alır. on iki metre yani çok fazla. E, Türkiye'de en çok yağış alan yer e, Rize e, çevresidir. Yani orada bile işte iki bin dört yüz iki bin beş yüz milimetredir ki e, Türkiye'deki en çok yağış alan yerden bile neredeyse beş kat daha fazladır. Peki e, fark ne muson yağışlarıyla ekvatoral bölgedeki yağışlar arasında? Ekvatoral bölgede yağışlar bütün yıl oluyor. Ama muson bölgesinde kışlar kurak. Bu yağışlar sadece bir mevsimde yağıyor. Yani hem çok yağış yağıyor hem de bu sadece beş altı aylık bir dönemde yağıyor. Bu da doğal olarak neye yol açıyor? Sellere yol açıyor. Şu işaretlediğim bölge muson bölgesi aynı zamanda sellerin olduğu bölgedir. Özellikle Bangladeş oldukça fazla bu olayın yaşandığı yerdir. Peki devam ediyoruz. Dünyada en çok yağışın olduğu yerlere. Batı Avrupa, ılıman okyanus iklim bölgesidir. Ilıman okyanus iklim bölgesi yani Batı Avrupa, Batı Kanada yine. Buralarda da yine e, yağışlar var. Buralarda batı rüzgarları getiriyor. Denizden nemli havayı taşıyor ve yağış oluşturuyor. E, dolayısıyla batı rüzgarlarının burada çok yağış düşmesinde çok önemli bir e, rolü var diyoruz.
Şimdi bu musonlar demiştik az önce, Güneydoğu Asya. Zaten Güneydoğu Asya musonlar için birebir, yani dünyada karakteristik olarak görüldüğü yerdir. Yalnız, yalnız şunları da ilave edeyim. Musonlar dedik. Yine Körfezi çevresinde de yine muson benzeri bir iklim var. Orta Amerika ve Meksika çevresinde de yine buralarda da muson tarzı bir iklim var. Dolayısıyla bunları da ilave edelim. Şimdi bu haritada işaretli olan yerler e, tamamı dünyada en çok yağış alan yerleri ifade ediyor. Peki dünyada en az yağış alan yerler nereler? Onları da ele alalım. Bu, bu yerler daha çok çöllerle ve karasal yerlerle e, ilişkili. Dolayısıyla çöllerle başlayalım. Çöllerle başlayalım. Bir kere dünyanın en büyük çölü, Sahra Çölü, şurası oldukça kurak bir yerdir. Ee, Suriye ve Arabistan çölleri şurada. İran'da Deşti Kebir ve Deşti Lut Çölü, e, Hindistan'da Tar Çölü, buralar oldukça e, kuraktır. Yine Namib ve Kalahari Çölü şurada. Avustralya'nın iç kısımlarındaki çöller, orta batısındaki çöller, burada e, Victoria Çölü, Gibson Çölü, Büyük Kum Çölü gibi çöller var. Oldukça geniş çöllerdir bunlar da. Yine burada bakın şu kıvrımın olduğu yerde Atacama diye bir çöl var. Ee, yine yine A B D'nin Utah, Arizona, Nevada gibi şu bölümü, buralarda da çöller var ama bu çöller karasal çöllerdir. Az önce saydığım çöller neydi? Ee, onlar tropikal çöllerdi. Şimdi A B D'nin içindeki çöller karasal çöldür. Bu karasal çöller e, İç Asya'da da var. Mesela Kızılkum, Karakum Çölü. Türkmenistan, Özbekistan o tarafta. E, yine e, Gobi Çölü, Taklamakan Çölü, Alaşan Çölü gibi böyle e, iç kısımda yer alan karasal çöller bulunuyor. Buralarda da yağış azdır. E, yağışın az olduğu yine işte Orta Asya'nın iç kısımlarında, yani yağışın az olduğu alanlar tabii aşırı karasallıktan dolayı var. A B D'nin iç kısmında da, yani çöl olmayan yerlerde de aşırı karasallıktan dolayı e, yağışın son derece az olduğu kısımlar var. Ve bir diğer yağışın az olduğu yerde Kuzey Kutbu ile Güney Kutbu. Mesela Grönland, e, Kuzey Kutbu, Arktika, buralar yağışın az olduğu yerlerdir. Niye az olduğu yerler? Güney Kutbu'nda da bu arada öyle. Yani Antarktika az e, yağış olan yer. Niye peki buralarda, kutuplarda yağış yok? E çünkü orada sürekli yüksek basınç var. Yüksek basınç olan yerlerde yağış olmaz. Peki oralardaki buzlar nereden geliyor? Çok az düşen yağış bile orada erimiyor. Onun için işte milyonlarca yıllık buzullar var orada. Hiçbir zaman erimediği için e, yağış çok e, yağışın çok olmasından değil de yağın yağışın erimemesinden kaynaklanan bir durumdur bu. Evet, dünyadaki en az yağış alan yerler bu şekilde sıcak çöller ve soğuk çöller olarak bunları da adlandırabiliriz.